Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. İbucold C tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? İbucold C 30 tabletlik blister ambalajlarda sunulan bir ilaçtır. İbucold C etkin madde olarak ibuprofen, psödoefedrin ve askorbik asit içerir. İbucold C'nin etken maddesi olan ibuprofen, ağrı kesici ve ateş düşürücü özelliklere sahip non-steroid antiinflamatuar bir ilaçtır. Psödoefedrin burun ve sinüslerde yani burun boşluklarında oluşan dolgunluğu gidermeye yarayan dekonjestan bir ilaçtır. İbucold C ağrı kesici, ateş düşürücü ve iltihap giderici etkileri sayesinde başlıca şu belirtilen durumların tedavi edilmesi için kullanılır. Grip ve soğuk algınlığına bağlı burun tıkanıklığı, ateş ve baş ağrısı ve hafif vücut ağrılarında kullanılır. İbucold C'yi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise ibucold C'yi şu durumlarda kullanmayınız. Eğer ibucold C'nin içeriğindeki herhangi bir maddeye veya soyaya karşı aşırı duyarlılığınız varsa, şiddetli karaciğer veya böbrek yetmezliğiniz varsa, asetil salisilik asit ve diğer non-steroid antiinflamatuar ilaçlar kullanımı sırasında astım, ürtiker veya alerjik tipte reaksiyonla karşılaştıysanız, tedavi edilmemiş mide ve 12 parmak bağırsağı ülseriniz varsa, iltihabı bağırsak hastalığınız varsa, hamileliğin geç evresindeyseniz, yüksek tansiyon ve koroner arter yetmezliği hastalığınız varsa, beyin damarlarıyla ilgili bir kanama ya da başka bir aktif kanamanız varsa, depresyon veya duygu durum bozukluğunuzun tedavisi için monoamin oksidaz inhibitörü kullanıyorsanız ya da son 14 gün içinde kullandıysanız, şiddetli kalp yetmezliğiniz varsa, böbrek taşınız varsa, 12 yaşın altında çocuklarda. İbucold C'yi şu durumlarda dikkatli kullanınız. Ağrı, ateş ve iltihabı etkili ilaçlar grubundan herhangi biriyle birlikte kullanmaktan kaçınınız. Mide ağrısı ortaya çıkarsa ilacı kullanmayı durdurup doktorunuza başvurunuz. Önceden geçirilmiş ciddi bir mide bağırsak rahatsızlığınız veya belirtiler varsa tedavinin herhangi bir anında ciddi olabilen kanama, ülser veya harabiyet gelişebilir. Derinin pul pul olup dökülmesi, mukoza harabiyeti veya deride gözlenen aşırı duyarlılık hallerinde ibucold C'yi kullanmaya devam etmeyiniz. Alerji sonucu yüz ve boğazda şişme, nefes almada güçlük, bronşların daralması ve nezle gibi aşırı duyarlılık hallerinde dikkatli kullanınız. Vücudunuzda sebepsiz olarak morarmalar, çürümeler ortaya çıkarsa doktorunuza başvurunuz. Üşüme, titreme ve ateşin birdenbire yükselmesi, halsizlik, baş ağrısı ve kusma ya da ensenizde katılık hissi ortaya çıkarsa hemen doktorunuza başvurunuz. Çünkü bir tür beyin zarı iltihabı belirtileri olabilir. Diğer ağrı, ateş ve iltihaba etkili ilaçlarda olduğu gibi ibucold C böbrek hastalığı olan hastalarda dikkatli kullanılmalıdır. Diğer ağrı, ateş ve iltihaba etkili ilaçlarda olduğu gibi ibucold C karaciğer fonksiyon testinde bazı değerlerinizde yükselmelere neden olabilir. Karaciğer fonksiyonlarınızdaki bozulmayı gösteren belirti ve bulgulara karşı dikkatli olunmalıdır. Ibuprofen kanınızda pıhtılaşmada görev alan trombositlerin kümeleşmesini azaltarak kanama zamanını uzattığından pıhtılaşma rahatsızlığınız varsa doktor kontrolü altında ibucold C tedavisine devam ediniz.
İbucold C kullanırken görme bozukluğu gelişirse göz muayenesi yaptırınız. Ağrı, ateş ve iltihaba etkili ilaçlarında neden olduğu sıvı tutulması riskine karşı yüksek tansiyon problemleriniz veya kalp yetmezliğiniz var ise ibucold C kullanırken dikkatli olunuz. Kalp rahatsızlığınız varsa ya da kalp rahatsızlığı riskiniz yüksekse, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. İbucold C'nin yiyecek ve içecek ile kullanılması, yiyecek ve içeceklerle etkileşimi bildirilmemiştir. İbucold C'nin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi ibucold C'nin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi sinirlilik, uykusuzluk, baş ağrısı, baş dönmesi, sersemlik, ağız kuruluğu, bulantı, kusma, hazımsızlık, ishal, karın ağrısı, bağırsak gazı, kabızlık, siyahımsı koyu renkte yapışkan ve kötü kokulu dışkı, üst sindirim kanalı kanamaları, mide bağırsak kanaması, döküntü. Yaygın olmayan yan etkisi nezle, aşırı duyarlılık, telaş hali, huzursuzluk, karıncalanma, uyuklama, görme bozukluğu, duyma bozukluğu, astım, akciğerlere giden hava geçitlerinin geçici olarak daralması, nefes darlığı, aşırı şişkinlik, mide iltihabı, ince bağırsağın üst tarafında oluşan ülser, mide ülseri, ağız içi ülser oluşumu, mide bağırsak delinmesi, karaciğer iltihabı, sarılık, karaciğer ile ilgili fonksiyon bozukluğu, kaşıntı, kurdeşen, kırmızımsı mor renkte deri döküntüsü, yüz bölgesinde hafif pembe renkli şişlikler, ışığa duyarlı reaksiyon. Seyrek yan etkisi viral kaynaklı beyin zarı iltihabı, boyun sertliği, ateş, yön duygusunu yitirme, beyaz kan hücre sayısının azalması, trombosit sayısının azalması, ani gelişen beyaz kan hücrelerinin sayısının azalması, depresyon, bilinç bulanıklığı, göz sinir iltihabı, kulak çınlaması, kalp yetmezliği, kalp atımının hızlanması, çarpıntı, göğüs ağrısı, kalp atım bozuklukları, kan basıncında artış, karaciğer hasarı, egzema, şişlik. Çok seyrek yan etkisi yüz, dil ve boğazda şişme, kan basıncında düşüş, hırıltı, pankreas iltihabı, karaciğer fonksiyon testlerinde artış. Bilinmeyen yan etkisi uyaranlara karşı aşırı duyarlı olma durumu, kaygı bozukluğu, bir çeşit iltihabı bağırsak hastalığının kötüleşmesi. İbucold C tablet nasıl kullanılır? Yetişkinlerde ve 12 yaşın üzerindeki çocuklarda başlangıç dozu olarak 2 tablet ve eğer gerekli ise her 4 ile 6 saatte 1 veya 2 tablet şeklinde bir miktar su ile birlikte kullanılmalıdır. Hekim tarafından önerilmedikçe günde 6 tabletten fazla alınmamalıdır. Uygulama yolu ve metodu ise ibucold C tablet ağızdan bir bardak su ile alınır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı ibucold C 12 yaşın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır. 12 yaş üzerindeki çocuklarda erişkin dozu uygulanır. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda erişkin dozu uygulanır. 60 yaş ve üzerindeki hastalarda dikkatli kullanılmalıdır. İbucold C'nin saklanması. İbucold C'yi çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında kuru bir yerde saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.